Yeliz, Yeliz çıldırdın mı sen? Nereye gidiyorsun? Dur. Yeliz! Görmüyor musunuz? Konuştu. Hem de o kadının, o pespaye kadının sayesinde. Benim, benim bir şey yapmam lazım. Yoksa çok geç olacak. Benim, benim Emre'nin gözünde yükselmem için bir şeyler yapmam lazım. Bir şeyler yapmam lazım ama ne? Ama ne? Buldum. Buldun mu? Ne?
Kızımın bu kadar kısa bir sürede böylesine bir ilerleme kat etmesinin tek sebebi sizsiniz. Yani size ne kadar teşekkür etsek azdır.
Bence bu övgüyü Melek hak ediyor. O kadar çok gayret gösterdi ki ben sadece destek verdim o kadar.
Emreciğim. Ah canım. Harika bir fikrim var. E, bugün bizim bayramımız sayılır. Ben diyorum ki Meleğin şerefine şöyle güzel bir davet verelim. Tüm sevdiklerimizi, eşimizi, dostumuzu toplayalım. <laughs> Çok güzel olmaz mı?
Çok iyi düşünmüşsün Yeliz. Sen ne dersin Emreciğim?
Tabii güzel olur. Yani benim kızım konuştu. Bu haberi dostlarımızla paylaşmak iyi olacak.
Tamam o zaman. Ben hemen hazırlıklara başlıyorum.
Tamam.
Evet. Her şeyin en iyisi olmasını istiyorum. O yüzden ne gerekiyorsa yapın. En iyi catering firması, en iyi servis elemanları, yiyecekler, içecekler hepsi çok görkemli olmalı. Tamam. E, bir şey olursa tekrar haberleşiriz. Lütfen özenli olun.
Günaydın. Bakıyorum hazırlıklara başlamışsın.
Günaydın. Evet, çok az vaktim var ve çok işim var. Her şey çok şık olsun istiyorum Aliye teyze. Ve böylelikle Emre'nin ilgisi Melek'ten ve o kadından bana dönecek.
Gerçekten bunun işe yarayacağını düşünüyor musun?
Bu ne demek şimdi? Neden olmasın? Emre'nin dostlarını ve akrabalarını o kadar güzel ağırlayacağım ki herkesin gözü benim üstümde olacak. Herkes bana ilgi gösterecek. Tabii ilk başta Emre.
Ben bunun işe yarayacağından senin kadar emin olamıyorum maalesef.
Bu ne demek oluyor?
Alt tarafı bir davet. Boşuna heyecanlanıyorsun. Emre senin misafirperverliğini beğense ne olur, beğenmese ne olur. En fazla kuru bir teşekkür alırsın. Bununla o kadının yaptığını gölgede bırakamazsın ki.
Hayır Aliye teyzeciğim. Öyle olmayacak.
Güzel kızım, ben senin iyiliğini düşündüğüm için söylüyorum. Tamam, davet fikri güzel bir fikir. Ama daha güçlü bir hamleye ihtiyacın var.
Nasıl yani?
Bu davet işi sandığından çok daha karlı olabilir. Emre ile tamamen kavuşmanı sağlayabilir. Bütün çevremizi çağır bu davete. Emre'nin saygı duyduğu, önemsediği herkesi.
Ay Aliye teyze, ben de tam olarak öyle yapmayı düşünüyorum zaten. Ha, bu muydu?
Tam herkesin keyfi yerindeyken çıkıp nişan tarihinizi açıkla. Böylece Emre'nin bütün çıkış yollarını kapatmış olursun. Sana karşı çıkmak için hiçbir mazereti kalmaz. Herkesin önünde nişan tarihinizi resmen ilan etmiş olursun.
Sağ ol. Ya bak bir şey söyleyeceğim sana. Bu kadın gerçekten Melih'i bu kadar çok seviyor mu sence? Yok yok. Yemin ediyorum ben sana söylüyorum bak. Bu kadın sade ve sade dikkat çekmek için veriyor partiyi. Yoksa Melek falan hikaye, hikaye.
Ya susuyorum, susuyorum. Ama illa konuşturacaksın beni Süleyman. Sana ne Süleyman? Niye çekiştiriyorsun kadını arkasından ya?
Yahu ne diyeyim Allah aşkına senle iki çift laf edemeyecek miyiz ya? Hoş geldiniz. Buyurun.
Nedime Hanım, ben bu davet için bir organizasyon şirketiyle anlaşıyorum. Ama onlar yöresel yemekleri ve tatlıları sizin gibi beceremezler. Yemek ve tatlı işiyle sizin ilgilenmenizi istiyorum.
Tabii. Kaç kişi gelecekler acaba?
Çok. <laughs> Emre'nin çevresindeki herkesi davet edeceğim. Ona göre bir şey ayarlarsınız. E, bu arada yardımcıya ihtiyacınız olursa lütfen çekinmeyin. Yanınıza birini alın.
Süleyman, Emre Bey'i herkes tanıyor. Çevresi o kadar geniş ki. Ben bu yaşta nasıl kalkacağım bunca şeyin altından Süleyman?
Aa, gülüm. Ne varmış senin yaşında?
Oh! Süleyman, kahveni iç. Zaten heyheylerim üstümde.
Yok yaprak dolmasıymış, yok bilmem ne, yok pirinçmiş, yok bulgurmuş. O ne be? Ben mi düşürdüm? Herhalde.
Hiçbir eksik istemiyorum. Tatlılar, yemekler, içecekler. Hepsi kusursuz olmalı. Neye ihtiyacınız olursa söyleyin Süleyman Bey. Siz de ne isterlerse lütfen hemen gidip alın. Bize sormanıza gerek yok. Yeter ki her şey çok hızlı bir şekilde hazırlansın. Anlaşıldı mı? Size güveniyorum. Hadi şimdi herkes işinin başına.
Bana bak, buna ne oldu ya? Kafasına saksı falan mı düştü? Bizi bile insan yerine koyuyor artık. Şaşırdım.
Bu davet kusursuz olmalı. Herkes ne kadar iyi, ne kadar misafirperver olduğumuzu konuşurken ben de çıkıp Emre ile nişan tarihimizi açıklayacağım.
Harika. Artık Emre'ye kavuşma vaktin geldi.
Terziniz geldi Yeliz Hanım.
Tamam, hemen geliyorum. Gidip halledeyim.
Ee, baklavalık hamur, on kilo fındık, e, Antep fıstığı, şerbetlik meyve, ee, şerbetlik meyve, yirmi kilo bonfile.
Ya bunları bir kağıda yazsana. Ben bunları nasıl tutacağım aklımda be?
Bu hafta kimin kiminle maçı var desem ezbere bilirsin ama değil mi? Git şuradan kağıt kalem getir de bir liste yapalım hadi.
Ya mevzuyu nasıl dolaştırıyorsun, ne yapıyorsun, buraya bağlıyorsun hala anlamış değilim.
Kolay gelsin. Ben de yardıma ihtiyacınız var mı diye bir sormaya geldim.
Sağ ol kızım. Şimdilik bir şey yok ama vallahi bu akşam serviste biz ne yapacağız onu hiç bilemiyorum. E şimdi şirket elemanları da çok nemrut oluyorlar. Yok biz onu yapamayız, yok biz şunu yapamayız. Vallahi ne yapacağım bilmiyorum bir Hicran.
İsterseniz yardıma birisini ayarlayabilirim.
Gerçekten mi? E o zaman Hicran ara gelsin be kızım. Vallahi biz de kurtarmış olursun ha.
Tamam, o zaman arıyorum hemen.
Tamam canım benim. Gel gel, hoş geldin.
Geldim geldim.
Yaz.
Dilara Hanım, davete kadar yetiştirirsiniz değil mi elbiseyi? Ben davette bunu giymek istiyorum da.
Hiç merak etmeyin Yeliz Hanım. Gerekirse gece gündüz çalışıp bitireceğiz elbisenizi.
Nasıl?
Şahane. Bir içim su gibisin.
Aslında bu elbiseyi nişanım için tasarlıyorduk. Birkaç ay önce başlamıştık. Ama araya davet işi girince ben de davette giyeyim dedim. Sonuçta davet de nişan kadar önemli. E Dilara Hanım, bu elbiseyi davette giydiğimize göre nişanda da sizden iddialı bir model bekliyorum.
Siz hiç merak etmeyin Yeliz Hanım. Harika tasarımlarımız var. Paris, Milano'nun en moda kıyafetleri. Hepsini sunacağım size.
Ay, o kadar heyecanlıyım ki Aliye teyze. İçim içime sığmıyor.
Aa, bu ne peki?
Bu davetin küçük bir sürprizi. Melek için. Melekciğim için yaptırdım bu elbiseyi. Davette Melek'le anne kız gibi giyineceğiz. Ay, bir de küçük pasta detayı var. O kadar tatlı ki. Pastanın üstünde Emre, ben ve Melekçim olacağız.
Hmm, çok güzel fikir. Hem de çok güzel.
Ya yavaş öldüreceksin.
Pardon efendim.
Ay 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 Yelizciğim. Hii, bu ne güzellik.
Ay çok yakışmış.
Vallahi bitse yakışacak. Ama iki saattir yapıyor, halledemedi. Ya senin elin ne kadar ağırmış. Eğer yapamayacaksan söyle. Beceremeyeceksen haberim olsun ki davete kadar kendime yeni bir elbise bulayım.
Siz hiç merak etmeyin Yeliz Hanım. Mutlaka yetiştireceğiz.
Davete katılacaksınız değil mi?
Aşk olsun Aliye Hanım. Kendi evime davet mi ediyorsunuz beni?
Yok olur mu? Sizsiz olmaz demek istedim.
Merak etmeyin. Ailemi yalnız bırakmaya hiç niyetim yok.